Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte FrediSaalAnimations'ın Griefer Legends dördüncü bölümüne tepki vereceğiz. Freddy Herobrine'a karşı. Arkadaşlar bir önceki videolarda videonun sesi çok fazla geldiği için ben editlerken benim hem sesim hem videonun sesi ikisi aynı anda kaydoluyor. Ayırmayı bilmiyorum ben. Keşke bilsem daha iyi olur. İkisi aynı anda geldiği için videonun daha az gelmesi gerekiyor. Benim sesimin videodan daha fazla gelmesi gerekiyor. Bu yüzden bunların sesini iyice kısacağım. Bir sıkıntı olursa arttırmak sorun değil ama eğer azaltmaya çalışırsam benim sesim de azalıyor. Bunun için çok heyecanlıyım. Bayağıdır sürüyor. Kendisi bile kaç kere şu tarihte yayınlanacak falan deyip sürekli ertelemişti. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyor.
Later in this episode.
Ne oluyor lan?
What happened so far?
Evet. Her sene de bir kere e, video yüklediği için hatırlatmalar yapması gayet güzel bir şey.
We got the wrench. It doesn't bring him back. All he left us was this map.
That's exactly where we want to go anyway!
I still feel too weak from last week's fight. I don't know why.
Arkadaşlar bu arada animasyonlar biraz geç çıkıyor olabilir ama gerçekten normalde Minecraft'ta görmediğimiz şeyleri yapan
We are going to find out why.
He seems a little broken.
bir animatör bu. Gerçekten yaptığı işi ben çok takdir ediyorum. Çok güzel bir şey bu.
Broken?
Broken inside.
Evet, e, o denizi kontrol eden tavuk arkadaşlarıyla ayrılmışlardı. Hikaye böyle devam ediyor. Bu kız da çok meraklı böyle.
Do you think the Patrians made it to the island as well?
I hope not.
I can't believe we really made it here! This, this is so exciting!
Bu kız çok tatlı ya.
Come on, guys! I want to get to that temple!
Bu kızın başına umarım bir şey gelmez. Bu kim? Bu fragmanda gör...
Just glad we out of that ocean.
Yok, fragmanda gördüğümüz kişi değil. Bu şey.
Anyone get the license plate number of that giant fish?
Nasıl siz sağlam bir şekilde karaya vardınız? Introsuna bayılıyorum. Introsu çok güzel gerçekten. Şu intronun güzelliğine bak. Bu pislikle bugün bu bölümde karşılaşacakmışız eğer yanlış görmediysem fragmanda.
Şu ana kadar fragmanda olan çoğu şeyi gördük zaten. Bakalım daha neleri göreceğiz. Animasyonu çok güzel gerçekten ya.
So how come a young, clever girl like you is so deeply invested into studying an ancient culture or finding out about the origins of our world?
Keşke ben de senin gibi çalışkan olabilseydim be.
<laughs> Yeah, I hear that a lot. I think on the one hand, it's my parents' fault. They both are archaeologists and historians. They kept telling me stories about strongholds, secret temples, ocean monuments, and about the legendary grief.
Yani aileden gelen bir şey gayet güzelmiş.
Wait, so they knew about them too?
Very little. But that's what I found most interesting. So I followed the hints everywhere and eventually discovered the bigger secret behind all of it, which I call the code. Well, so far it's just a theory, but we may find out more very soon. I love solving problems and uncovering secrets. And what bigger secret do you know of than the origin and inner workings of our world?
Bazı sırlar saklıyken daha iyi olur biliyor musun?
I guess I agree on that one.
What about you, Freddy? Tell me, how and when did you and your old friend meet?
Evet, bayağı eski.
I think the first time we met must have been like seven years ago from now.
Evet.
I was living in a small village close to the sea.
Aa, bazı animasyonlarını görmemiş olabilirim.
And one day, I found Shine stranded on the beach. We became friends quickly. He was like a brother to me. He told me that he lost all his friends and his family when their home island got attacked.
Çok güzel ya.
He was lucky to be still alive.
Oh, that's a sad story.
Evet.
You seem to be a very caring person.
Guys, I think I saw someone.
Huh?
Hayır, bu olmaz. Bu
Uh, come on!
şeyin
There has to be a better way to conquer this stupid jungle.
sanırım üvey kardeşi. Aynen. Ama adını bilmiyorum.
Oh, hello there. I didn't expect to meet anyone here on this island.
Tabii.
Who are you? And how on earth did you get here?
Oh, my apologies. Let me introduce myself. My name is Legion, and I came here to do some research about an ancient culture, who I believe used to live on this island some time ago. And what are you guys doing here?
That doesn't explain how you got here.
I was sailing here on a small boat.
Hmm.
So you mentioned an ancient culture. That means you know about the legendary Griefers?
Correct. The legendary Griefers were bad people who built their hometown here on this island. From here, they attacked people all around the world and griefed them.
Yalancı.
They did use very advanced weapons, and that's what I'm hoping to find some clues for, about their secret weapon technology.
I've read about their technology too. I believe it may have something to do with what I call the code. Some mysterious force that holds this world together, and everything is built upon that.
Bu kod ne peki? Ya yabancı birine niye güveniyorsunuz ki?
Do you think this theory is valid?
You seem to be a very clever young woman.
You... <laughs> you think so?
I don't know much about anything like a code. However, I do have another theory for why they might have been so powerful.
Oh, really? What is it then?
He seems familiar. I don't like him.
Have you heard of the Creator? It was him who created this world, and his name was Notch.
Really?
Ama onların savaştığı kişi değil
Yes.
So you say this world was once created by Notch, a powerful creator?
mi?
I think the legendary Griefers managed to steal technology from him. Somehow.
So who or what exactly you say is this creator?
He was a human being, just like you and me. Except he was incredibly powerful, and possessed abilities no one else did, like flying through the air, summoning objects or creatures, manipulating the world or moving objects without touching them.
He was?
Sadly, yes. Just recently I heard he got killed by some brutal people.
Who would be strong enough to take down someone so powerful?
Aa,
The most powerful culture known have been the legendary Griefers. But could they take down the Creator? I'm not sure. There is someone else who may be the second most powerful one in this world. Rumors say Notch had a son. He, therefore, would be almost equally powerful as the Creator himself. But I don't think a son would attack his father.
ya niye manipüle ediyorsun bunları?
Notch was my father? Freddy, you made me kill my own father?
Uh, uh, no, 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 wait. I, I didn't know.
Could this be why I feel so weak? Because I killed my origin?
Please.
İşte şimdi sıçtınız.
Calm down, Herobrine. We don't know if this is true.
Freddy, what have you done to me?
Ya sakin ol, doğru olup olmadığını bile bilmiyorum. He, tabii. E- e- en kolay şey bu zaten. Bak nasıl eğleniyor sizi izlerken.
Freddy'nin Herobrine'e karşı şansı ne kadar bilmiyorum. Çünkü o normal.
We were friends, Freddy!
Abi animasyonun güzelliğine bak ya. Ya bunu yapmak tabii aylar, yıllar sürer. Bir de kaç kişi yapıyor bunu? Hani Patreons falan diyorlar ama. Yemin ederim ağzımı bozacağım. O şerefsizin sözlerine kandınız ya. Tamam bak, dediği şeyler gerçek olabilir. Çünkü hani Notch, Herobrine her zaman bunları bir arada gördüğümüz kişiler. Tam hikayeyi bilmiyorum. Saldırmayın birbirinize ya.
Come on!
Aa, tapınağı buldular.
Please, Herobrine, listen.
Au.
I don't care anymore.
Something with Notch was wrong. Please, open your eyes.
Niye arkadaşına zarar veriyorsun?
We came all the way here to look inside this temple. I'm sure we can find real answers here. Why do you trust the words of a stranger?
I'm done following you. I've got my answers.
Hayır ya. Niye bu kadar kolay kanıyorsun? Acaba Shine'ı görecek miyiz? Of, bu hiç iyi değildi. Umarım yaptıklarından pişman olursun.
Tell me more about my father.
Huh. I was hoping you'd come back to me. There is a lot I have to tell you, Herobrine.
Hayır, Hero, Herobrine'i kötü tarafa çekemezsiniz. Böyle bittiğini söyleme valla. Teşekkür ederim. Saçma sapan kötü yerlerde bitiriyorsunuz animasyonları her seferinde. E, bu Martı da senelerdir yaşıyor, ölmedi.
Stop! Who are you? Don't move.
Oha! Sen hala yaşıyor musun? Evet.
You two don't look like you need anyone else to hurt you. Follow me. Get some rest. My name is Finn.
Bu nasıl hala hayatta?
So, what brought you here?
Shine'ı...
I bet you know something about these items.
I'm Shine.
Evet, Shine'ın bir nevi babası gibiydi bu adam. Ne acayip insanlarsınız. Adalarınızdan, adanızdan bu kadar uzak, uzak ne yapıyorsunuz ya gerçekten? Galiba böyle bitecek. Evet. Çok belliydi biteceği.
Hey, Freddy here. Thank you so much for watching that video. A special thank you to all of my amazing Patreon supporters. I could not be working on these videos without my amazing supporters. If you want me to finish the last five episodes of this series, then please consider becoming a Patreon. Also, subscribing definitely helps, or just grab something from our merch store.
on bölüm mü?
Thank you for watching. I hope to see you in the next episode.
Bittin mi? E, bittiğini varsayıyorum. E, kapatayım şunu. Arkadaşlar bu kış beşinci bölüm gelecekmiş. Kışa da çok fazla bir şey kalmadı. Şurada dört beş ay var. Gayet güzel bir bölümdü ama o adını tam anlamadım. Herhalde videoda siz daha iyi görmüşsünüzdür ama oh, nefret ediyorum ondan. Me Against the World bölümünde bunlar küçüktü. Babaları da kötü Nether'da bir şeyler inşa ediyordu. Shine'a her yaptığı küçücük hatada dövüyordu, ediyordu. Shine de kaçmıştı. Sonra o insanlarla karşılaştı. Onların kötü olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Nether'da kötü adamları durdurmak için bir savaş vermişlerdi. Of ya, yani tamam, Notch Herobrine'ın babası olabilir. Ama kaçırdığı bir nokta var. Madem senin baban neden savaşta sana zarar verdi yani? Madem senin baban bunu sana söyleyebilirdi. Bunu Herobrine çok aptal ya gerçekten yani. Direkt bir yabancının sözlerine inandı falan.
Bu kadar aptal olmasını beklemezdim. Grubumuzdan bir kişi daha ayrıldı ve umarım Herobrine'ı ileride o salak adamla beraber geri gelirken görmeyiz. Gerçekten moralim bozuldu. Neyse arkadaşlar, videoyu bugüne yetiştirmeye çalışırım ama çok belim falan ağrıyor. Bugüne yetişmezse de en kötü yarına yayınlarım. Zaten kitlemiz küçük, gören kişi sayısı belli falan. Neyse. İnşallah ileride daha gelişeceğiz. Gayet güzel bir bölümdü. Bu sene bir bölümün daha çıkacağını duyunca çok mutlu oldum. Ama sanırım son bölüm falan dedi. Belki birinci sezonun son bölümüdür. Bilmiyoruz. Her neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.